Keçi. Muko. Muko, Muko tut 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 tut. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Tut Muko. Tut tut.
Ay, diyor ki dur anam durun benim için kavga etmen yavrum.
Hayır hayır Muko.
Sen beni keçi mi zannettin aşkım? <laughs> Sen beni keçi mi zannettin? Nasıl bakarak geliyor var ya, böyle bakıyor, çözmeye çalışıyor. Ay Allah'ım yarabbim. <laughs> Ay dudaklarım da kuru gülemiyor. Aşkım. Akıllı kızım benim, akıllı kızım benim, aşkım benim, kız kurusu.
Ama nasıl geliyor görüyor musun?
Kız kurusu. Ah yavrum kapat yavrum kapat. Kapat. Ayıp ayıp. Ayıp kapat. Canım benim ya. Nasıl anladı tamam mı? Bir kalktı. <laughs> Böyle geliyor. <laughs> Dedim kaparsa dedim korktum.
Yok ısırmıyor. Yok yavrum.
Isırmıyor da şimdi beni anladı keçi olmadığımı.
Evet.
Ya. Aşkım.
Mukoş.
Aşkım.
Seni kandırdı mı kızım?
Evet kandırdık mı koşu? Ay. Ah. Allah'ım yarabbim. Ay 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 ay. <laughs>
<laughs> Evet, keçilerin kılıfına girdi. Evet.
Evet, soğanlı yumurta yapmıştık. Çok yapmışız. Bunu da evet çocuklar yesin, yumurtalı ya bol.
Muko da hak etti bunu.
Ay. Gel kuzum. Gel ya. Lokum, zeytin gelin.
Zeytin yine gitmiş ya.
Zeytin gidiyor vallahi.
Akşam karnını doyurdu burada.
Hiç odaklanmıyor eve.
Karnını doyurdu burada gitti.
Tamam aşkım. Gel lokum. Gel. Ay Muko kavga yok. Şimdi lord yesin. Ne? Hayır hayır. Ne oldu? Ha, kavga için mi dedin? Dur. Lokum bir lokma daha al aşkım sen. Heh, tamam.
Muko yemiyor ama yiyeni de kıskanıyor.
Tamam. Vallahi Lord az kaldı. Tamam Muko. Hayır. Hayır.
Tadını yeni aldı da.
Evet. Beğendi.
Evet.
Hayır. Çık kızım oradan.
Muko hayır otur.
Ver bana.
Hadi yavrum. Al. Aa, ben korkuyorum elimi falan kaparlar diye. Hı.
Hayır. Hayır. Hayır.
E alsana orayı, al aşkım orayı orayı. Alınıyor ki Musli'nin totişini alıyorsun.
Hayır.
Hı.
Lord bir anda götürdü vallahi.
Tabii löp diye yutuyor.
Ben bunlara yemek verirken hep birbirlerini yedikleri için.
Evet.
Hayır hayır diye diye.
Ha, biliyorlar.
Aynen.
Ee, şey bunu biz kullanmıyoruz yemekte. Yani kullansam da sıkıntı yok. Ben onlardan vallahi iğrenmiyorum.
<laughs> Benim lan benim. Niye korkuyorsun?
Evet, çiçeklerimiz de açtı. Meyve çiçekleri.
Böyle koyuyorum ki hani duman direkt vurmasın diye. Mesafeyi açtım ama bakın tavuklar da hep oraya yumurtlamış ya.
Aa, hakikaten.
Ha.
Oy maşallah maşallah.
Abicim onu bana ver. Sen buraya otur. Şimdi e, o kabuklara bak. İyi bak. Ne hissediyorsun?
Gözlerim açıldı.
Çünkü sen dedin ya dünkü videonda göze iyi geliyormuş diye.
Evet.
O yüzden baktırıyorum sana.
He.
Ya.
Ben de nazarı kastetmiştim.
Ne?
Nazarı.
Sen nazara iyi geliyor demedin ki, göze iyi geliyormuş dedin.
E tamam, göze de iyi geliyor işte.
Ha, ben de oturdum baktım sabah bir saat onlara.
He.
Bak gözlerim cam gibi oldu.
Ben de açıldı şu anda gözlerim.
Ha, bakayım. Bak kan. <laughs> Ay tövbe bismillah. <laughs> Gülemiyorum lan, beni güldürme. Hı.
Durdun mu?
Gözlerin cam gibi oldu. Hayır durmadım.
He.
Bugün kandırmayacağım seni.
Evet.
Evet. Gülümse bakayım. Peynir de.
Zeytin.
Peynir.
Peynir.
Ha. Ha, adam peynir bile derken gülmüyor ya. Ha, ciddi. Hmm. Benim çiçekleri artık sabit bir yerde göremeyebilirsiniz. <laughs> Bunu buraya aldım. Bu da burada. Onun e, ikizi. Bunları da buraya koydum. Ya bunların toprakları böyle kuru çay gibi oluyor. He canım.
Buraya bir şeyler uygulayacağım.
Tamam. Ee, o yüzden onları toprağa oturtturdum. Bunu da buraya koydum. Çok yakıştı. Bu soğan patateslik.
Evet.
Ya bu videoda gerçekten gerçek rengi görünmüyor. O kadar güzel ki yakından. Yani e, vallahi aşık olursunuz yani. Bakın şu an ben bakıyorum soluk duruyor. Çok canlı ve çok harika bir şey yani.
Böyle. Heh, bunlar da telde asılıydı biliyorsunuz. Ee, bunları da buraya saksıyla oturtturdum. Yani toprağı bize, biraz eşeledim. Aslında çok da üzüldüm. Tohum ekmiştim ve çıkıyor tohumlarım.
Bunu ho- honi mi diyorlar? Huni mi diyorlar?
Yok. Petunya.
Petunya.
Canım benim. Evet. Ee, evet. Böyle sıraladım. Çok güzel duruyor ama. Yani şu pembe o kadar güzel. Sardunyalar. Harika ya hepsi. İşte.
Çok güzel vallahi.
Şimdi üstten manzarayı göstereyim size. Oo, küpeli. Artık nasıl bir aşkla ektiysem tohum <laughs> iğne atsak düşmez yani yere. O kadar sık. Soğanlar. Evet. İşte bakın yüksekten ne kadar güzel çıkıyor. Şu e, biz yukarı çıktık da oradan o kadar harika ki. Harika, muhteşem görünüyor gerçekten. Süper. Aynı e, gerçekten rüya gibi, hayal gibi. Çiçek çok güzel ya. Ben çiçeksiz evi kadınsız eve benzetiyorum. Haksız mıyım? Burada da çalışmalar yaptık. Böyle. Burası da böyle işte. Yani her yerden güzel görsellik.
Çuval alayım mı burada?
Kimsin? Al canım benim. Orada kuyu eşmemiz gerekti. Abim de şeyler zarar görmesin diye e, pimaşla akıttı. Ay ay vallahi oraya basma abi.
O zaman e, boruyu diklemen lazım canım.
Dur yavrum. Dur. Bunlar da ıspanak. Hadi iyisiniz. Bu sene ıspanaklar benden. Aha bak. <laughs> Bak bak. Bir ney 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 ney?
Yanlış çiçeği ezecektim diyeceğim.
Ben şimdi <laughs> ödüm kopuyor ya bunlar iş yaparken. Ay çiçeğe dokunmayın. Ay onu kırarsınız. Ay diyor. Yanlışlıkla diyor çiçeğe basmışım diyor. Yalandan beni kandırıyor. Tepkimi ölçüyor yani. Oy, ay. Ay çok güzeller işte böyle. Abi. Bana bak yavrum. E, dersin ki bu çekimin başına ne yaz biliyor musun? Helikopterle çekim yaz. Ya da drone'la.
Tamam.
Ha. Durdum şu anda öyle konuşuyorum yani.
Öyle mi?
Ha ha.
Ha, tamam gülüm.
Ha. Ben de şimdi açar derim drone'la çektik ya da helikopter mi diyelim drone mu diyelim? Helikopter daha şey yani bence gösterişli.
Ama e, helikopter burada gezebilir mi?
Ya Allah Allah. Aldık deriz canım. Gezenini aldık deriz.
Ha, gezenin aldı.
Niye gezmesin ki?
Hali, helikopter mi?
Ha.
Helikopter mi?
Ha.
Tamam.
Kop der mi acaba bize? Koparız biz de. Kop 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 kop.
Bizim pervanesi bir kaparsa hop iyi yapar.
<laughs> Ay. Allah'ım yarabbim. Neyse ya, tamam, drone dersin, drone.
Drone.
Ha, drone.
Drone.
Ha.
Tamam.
<laughs> İşte böyle arkadaşlar. Bunlar buraya daha güzel oldu. Böyle çitin üstünde duruyorlar. Evet. Parmakçı Cello like'larınızı bekliyor. Biz sizi öpüyoruz. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Bu da çok güzel ya. Gazanya. Bazen şaşırıyorum. Lazanya diyorum. Lazanyanın makarna olduğu aklıma geliyor. Ondan sonra gazanyaya geçiş yapayım. Öptüm sizleri. Allah'a emanet olun.